Neredeyse Öcalan'ı kanatları altına alacak Sayın Bahçeli.
Evet.
Dün de dedi ki verin yanıma 3 kişi gideyim İmralı'ya dedi. Bu işler nasıl bu kadar kolay noktaya geldi? Türkiye'nin canının yandığı bu terör, PKK ile böyle nasıl içli dışlı olundu? İşte silah bırakacağım demeyle bırakılıyor mu? Diyelim ki bu süreç tutmadı, olmadı, komisyon toplantıları bir sonuca varamadı. Ne olacak? Biz daha mı kötü günler yaşayacağız?
Tabii bu sorunun başlangıçtan itibaren cevabını vermeye kalkarsak herhalde 1,5-2 saat konuşmak gerekecek ama onun için çok çerçeve olarak bir değerlendirme yapalım izin verirsen.
Evet, program biter. Estağfurullah.
O da şöyle. Şimdi bu süreç öncelikle Bahçeli'nin başlattığı bir süreç değil. Ben bu süreç başladığından beri söylediğim şey şu.
Adını koyalım diyorsunuz.
Bu Amerika, İngiltere, İsrail ekseninde emperyalizm tarafından hazırlanmış ve uygulanmakta olan, yıllardır uygulanmakta olan Büyük Orta Doğu Projesi'nin Suriye ve Türkiye boyutunda Türk iktidarının, Türkiye'deki iktidarın önüne konulmuş bir menü. Bir kere açalım şimdi ne demek istiyorum? Şunu demek istiyorum.
Lütfen.
Bu sözünü ettiğim üçlü kombinezon Suriye'de iki şey yapmak istedi. Yapmak istedi ve bunu gerçekleştiriyor. Neydi o? Bir, Esad'ın yerine Cölani'yi getirmek.
Hı.
Öbür tarafta Fırat'ın doğusunda da o PKK militanlarının Amerika tarafından adı değiştirilerek YPG diye kendilerini tanımladılar ama asıl Suriye Demokratik Güçleri şekline, SDG şekline dönüştürmek suretiyle burada bir özerk mümkünse bir federatif yapılanma Suriye'de bunu gerçekleştirmek. Şimdi Suriye'de bunu gerçekleştirebilmeleri için Türkiye'nin buna ses çıkarmaması lazım.
Evet.
Çünkü Türkiye üstelik orada ciddi bir bantı da yani silahlı kuvvetleriyle ele geçirmiş konumda bir Türkiye'den söz ediyoruz. Türkiye'nin şiddetle karşı çıkacağı bir şeyi siz gerçekleştiremezsiniz veya zorlanırsınız. Halbuki Suriye'de bir savaş olmadan, bu sözünü ettiğimiz güçler arasında bir savaş olmadan bunu gerçekleştirmek istiyorlar. Bunun için şu projeyi ortaya koydular. Dediler ki, bakın Türkiye'ye söylenen şeyi söylüyorum.
PKK sizin temel sorununuz değil mi? Tamam. SDG bu şekilde PKK'nın yaptığı gibi silahlı bir terör Türkiye'ye yönelik uygulamayacak. PKK artık bütün dünya ülkeleri tarafından, Amerika'da dahil, terör organizasyonu olarak kabul ediliyor. Dolayısıyla PKK'nın eskisi gibi dışarıdan destek olmadan zaten varlığını sürdürme şansı yok. Nitekim Türkiye'de içeride de 60-70, işte bakan ifadesiyle söylüyorum, 70'e falan inmiş.
Evet.
İçeride hakikaten Türkiye içerisinde faaliyet, yani terörist faaliyetler gösteremeyen bir noktaya gelmiş durumda. Irak'ta da vaziyeti biraz sıkışmış durumda. Çünkü terör organizasyonu diye tanımlandığı için ne ABD'den ne Almanya'dan ne şeyden eskisi gibi destek alamıyor. ABD büyük ölçüde Suriye'ye, yani YPG'ye destek veriyor. Şimdi bu noktada Türkiye'ye söylenen şey şu oldu. Biz PKK'nın silah bırakmasını sağlayacağız.
Hmm.
Ama siz Suriye'deki bizim istediğimiz şeyi onaylayacaksınız.
Değil mi?
Ses çıkarmayacaksınız. Yani YPG, PKK falan lafları bir tarafa, SDG olarak onu şey yapacaksınız ve oradaki yeni yapılanmayı bir şekilde onaylayacaksınız. Bugünkü süreç böyle başladı. Böyle başladı. İşte bu noktada bahçeli ön aldı. Ön aldı ve bu İmralı diyaloğunu, İmralı sürecini, Apo'yu, Abdullah Öcalan'ı bir anlamda kurucu önder falan diye tanımlamak suretiyle <clears throat> yavaş yavaş onu Mandelalaştırma sürecine soktu.
Gitti. Evet.
Girdi daha doğrusu. Fakat tabii burada bu iş o kadar kolay olmayacağını şu gelişmeler içerisinde gördük. Yine ayrıntılarına girmiyorum. PKK'nın silah bırakması meselesi, PKK'nın kendini feshetmesi meselesi. Türk iç kamuoyuna bu girişimi, yani Abdullah Öcalan'la başlatılan girişimi nasıl sattılar? Yani iktidar nasıl sattı? Daha doğrusu Bahçeli ve onun liderliğinde o koro nasıl sattı? Dedi ki PKK kendini feshediyor. Dolayısıyla terör bitiyor.
Ya.
O zaman biz ne yapalım? Biz artık o zaman Abdullah Öcalan'ın isteğiyle bir PKK kendini feshediyor diyor. Dolayısıyla biz de Onların talepleri konusunda olumlu bir şey oluşturalım. İşte komisyon kurulsun. PKK, Abdullah Öcalan bir anlamda o 50 bin Türk vatandaşının canına kıymış geçmişi aklansın, meşrulaşsın ve PKK liderliğinden Türkiye'deki Kürt popülasyonunun lideri
Legal.
konumuna gelsin ve belki yani serbest bırakılmasa bile oradan kurduracağı, kulacağı veya var olan partiyi yönetmek suretiyle Türk siyasetinin bir figürü olarak önümüzdeki dönemde ortaya çıksın.
Legalleşsin yani, evet.
Şimdi Abdullah Öcalan'ın istediği bu. Buna evet diyen de onunla diyaloğu başlatanlar. Burada tabii bazı pürüzler var şimdi. Nedir o pürüzler? Komisyon kuruldu. Ben bu komisyonu baştan beri Öcalan Komisyonu olarak tanımlıyorum.
Doğru.
Ve hedefinin de Öcalan'ı meşrulaştırmak, biraz önce söylediğim gibi onu Türk siyasetine monte etmek ve PKK liderliğinden Kürt popülasyonunun lideri haline getirmek ve PKK'lı teröristlerin Türk toplumuna entegrasyonunu sağlamak. Bu komisyonun hedefi bu. Öyle bakma demokrasi bilmem ne falan kardeş falan gibi laflar ediliyor. Bununla hiç alakası yok. Alakası yok. Yani CHP'yi dahil edebilmek için o ismini o şekilde koydular. Bu komisyonun sonuçta görevi şu sözünü ettiğim devlet projesi diye tanımlıyorlar onlar. Ben hükümet projesi ya da işte bahçeli projesi diye tanımlayabiliriz.
Evet.
Bu projeyi millet projesi haline dönüştürmek. Bu komisyonun görevi bu. Geçmişteki birinci çözüm süreci dönemindeki akil adamlar gibi. Sonuçta bu komisyondan beklenti bu. Ne yapacak bu komisyon? İşte bir yasal teklifler, yani yasal düzenleme teklifleri yapacak. Ve bu tekliflerin de kısa bir süre içerisinde meclisten geçmesi sağlanacak vesaire. Şimdi burada asıl önemli olan şey şu. Bunu iç politikada bu başta Bahçeli olmak üzere terörü bitiren adam veya siyasetçi şeyiyle bu noktaya getirilmek isteniyor.
Gibi, evet. O noktaya da gelinmek üzere herhalde.
Fakat sıkıntı şurada. Son dönemde birkaç şeye şahit olduk. Ne oldu? Kendisini feshettiğini iddia eden 30-40 tane teröristin silah yakmasıyla sözle kendini fesheden PKK ilginç bir şekilde kısa bir süre önce diyor ki Türkiye'deki kuvvetlerimizi çekiyoruz. Ya sen kendini feshetmiştin. Ne demek oluyor şimdi Türkiye'deki kuvvetler? Hadi bunu geçtik.
2 gün önce ZAP'taki merkezlerimizden çekiliyoruz, çatışmasızlık bölgelerine naklediyoruz kuvvetlerimizi diyor.
Çekiliyoruz diyor.
Yani PKK kendini feshetmiş falan değil.
Değil.
Yani zaten PKK'lı liderlerin ifadeleri gayet açık. Öcalan bizim liderimiz diyorlar ama biz silah bırakmayız diyor. Yani belli taleplerimiz yerine gelmediği sürece mümkün değil.
O taleplerin başında da Öcalan'ın serbest kalması var.
Öcalan'ın serbest kalması ama daha önemlisi kendilerinin bir şekilde topluma entegrasyonunun sağlanması.
Yani af.
Evet, yani bu af olacak, şey olacak, bir sürü yasal düzenleme.
Af.
Geçmişte istenilen gibi. Geçmişte ilk dönemde istenildiği gibi. Şimdi tabii biz millet olarak böyle biraz şeyiz. Fotoğrafın bütününe bakmak yerine bir olaya bakarız. Şimdi İmralı'ya gidilsin gidilmesin. Bütün herkes bunu tartışıyor.
Olay bu kadar basit değil, değil mi?
Yahu İmralı'ya gidilse ne olur, gidilmese ne olur? Ben bu soruyu devamlı soruyorum. Kardeşim, bugüne kadar Abdullah Öcalan DEM aracılığıyla ya da başka bazı şeyler aracılığıyla söylemediği ne var da İmralı'ya gidecek olan şeye, heyete söyleyecek. Buradaki asıl mesele şu.
Meşruluk.
Meclis, Türkiye Büyük Millet Meclisi, Cumhuriyeti kuran kurum. Bu kurum teröristin şeyine gidip gitmiş olacak ve teröriste siyasal bir meşruiyet sağlayacak.
Ayağını. Ayağını.
Resmen meşruluk sağlamış oldu.
Asıl, evet, siyasal bir meşruiyet sağlayacak. İstenilen şey bu. İstenilen şey bu.
Hemen hemen de oraya geldik Sayın Bakan.
Öcalan'ın istediği bu.
Evet.
Buna hizmet eden de Bahçeli. Anlatabildim mi ne demek istediğimi? Yani 2 gün önce Öcalan'ın kuzeni Ömer Öcalan, kendisi de milletvekili, geldi dedi.
Hı.
Bak aynen söylediklerini söylüyorum. Basında çıktı. Belki Cumhuriyet'te de basılmıştır muhtemelen. Can şimdi söylediklerimi doğrulayacaktır. Şunu söylüyor. Abdullah Öcalan diyor. Şunu söylüyor diyor. Benim durumumda, benim bakışımda bir değişiklik yok. Yani aslında söylemek istediği, yani ben hükümete teslim olmadım. Türkiye'nin ne şekle dönüşmesi gerektiğini söylüyor. Diyor ki Kürt halkının siyasi, kültürel, coğrafi, bak siyasi, kültürel, coğrafi varlığının korunduğu, bak cümleye bak, varlığının korunduğu demokratik bir Türkiye.
Bunu diyor ancak Türk ve Kürt halkları birlikte bunu şey yapabilirler. Demokrasi kavramından anladığı şey bu. Ve talebini de böyle gayet açık net ifade ediyor. Oraya giden milletvekillerine de aynı şeyi söyleyecek.
Doğru.
Farklı söyleyeceği bir şey yok ki. Yani Bahçeli'nin kendisi de gitse söyleyeceği farklı bir şey yok ki. Ama buradaki olay işin sembolizmi. İşin kamuoyunun önünde, yani 85 milyon insanın kafasında şöyle bir an için düşün. Televizyonlara verilmiş, bilmem ne yapılmış falan. Orada bir adam oturuyor. Adam terörist, merörist, bilmem ne, binlerce insanın canına kıymış filan. Önemli değil. Orada oturuyor. Halk tarafından seçilmiş ve milleti temsil eden milletvekilleri gidiyorlar, oturuyorlar ona. Onu meşrulaştırıyorlar.
Tabii.
Vatandaş ne diyecek şimdi? Ya milletvekili, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde komisyon üyeleri, hepsi milletvekili. Bu milletvekilleri gidip adamı şey yaptığına göre adam demek ki yani bir şey yani adam. Biz niye sesimizi çıkaralım? İşte şimdi zurnanın zırt dediği yer orada can şey yapılıyor. Ne yapılırsa yapılsın vatandaş ikna olmuyor. Vatandaş ikna olmuyor.
Evet.
Yani Öcalan'ı meşrulaştıralım savaşı tabanda, yani seçmen tabanında ve vatandaş da şey bulmuyor. Yapılan bütün anketlerde %75'e yakın Öcalan affedilsin mi? Hayır, %75. Öcalan işte siyasi şeylere girsin mi?
Yok, kamuoyu karşı tabii.
Tabii.
%75 en az. %75-80 hayır diyor. Şimdi toplumun bu şekilde rızasının olmadığı bir sürece de Adalet ve Kalkınma Partisi hızla atlamak istemiyor. Şimdi aralarında bir şey mi var hikayesi var ya.
Evet.
Hızla atlamak istemiyor.
Özellikle Erdoğan, Cumhurbaşkanı Erdoğan.
Hızla atlamak istemiyor.
Evet.
Buna karşı şimdi aralarındaki temel şeyi de söyleyip bitiriyorum. Gene geçen gün, dün hatta başka bir televizyonda bunu ifade etmiştim. Onu tekrarlayayım. Diyor ki yani Bahçeli ile Cumhurbaşkanı arasındaki temel ayrım noktası şu. Cumhurbaşkanı da Bahçeli de, yani Bahçeli'nin taleplerini olumluyor. Cumhurbaşkanı da hani buradan bir şey çıkarsa onu başarı olarak kendi hanesine yazacak. Bir şey çıkmazsa veya kötüye giderse bu olay Bahçeli'ye yüklenecek.
Tabii ki.
Onun için Cumhurbaşkanı keyfi yerinde o açıdan. Ama bir şey var. PKK'nın kendini feshetmediği ortada. Silahlarını bırakmadığı ortada. Suriye'de SDG ile savaşan PKK grupları var. Irak'tan oraya geçen. Bütün bunlar ortadayken Türkiye'de yasal düzenlemeleri yapmak AKP Cumhurbaşkanı bunu istemiyor. Diyor ki PKK tam teslim olsun, ondan sonra çıkaralım bu yasaları. Vatandaş ancak böyle ikna olabilir. Buna mukabil Bahçeli diyor ki bunları çıkaralım. Yani Öcalan elinden geleni yaptı. Bu kadar oluyor. Bunu içeride satarız nasılsa gibi.
Doğru.
Şimdi ben bu noktada noktalıyım.
Peki. Daha konuşacağız.
Ama <clears throat> şu şeyi de konuşmamız gerekecek. Bahçeli niçin bu kadar bunu hangi amaçla yapıyor?
Sahipleniyor.
Bu da bir ikinci bölüm. Evet.
Peki. Çok teşekkür ediyorum. Evet.
Öcalan'ı meşrulaştırma yolunda çaba sarf ediyor ama bunu niye yapıyor sorusunun cevabını da bir sonraki şeyde konuşalım.
Tabii konuşalım. Tamam. Çok teşekkür ediyorum Sayın Bakanım.